Yapay zekanın her geçen gün daha popüler hale gelmesiyle birlikte bizi de kurum ve kuruluşlarda arayanlar oluyor. Gerek iş adamı dernekleri olsun, odalar olsun. Biz de onlara yapay zekanın önemini anlatıyoruz. Yapay zeka artık aslında iş hayatının ayrılmaz bir parçası haline geldi. Şöyle ifade edebiliriz, robotların biraz daha yazılım olarak kullanılması da diyebiliriz ama hemen şunu vurgulamak istiyorum. İnsansız bir yapay zeka ya da insan emeğinin olmadığı bir yapay zekada ne yazık ki tam bir çözüm olmayacaktır. Örnek veriyorum, bir sayım yapmaya çalışıyorsunuz. Bir ortamdaki ürünleri sayacaksınız. Bunları insan gücüyle tek tek saymanız zorken yapay zeka ile yine kamera teknolojisini de kullanarak çok rahat bir şekilde sayabiliyorsunuz. Aynı şekilde birçok kurum ve kuruluşunda artık yapay zekayı kullandığını biliyoruz. Örnek veriyoruz, bir yumurta firması küçük, orta ve büyük olan yumurtaları yine bir kamera yardımıyla ve yapay zeka öğretimiyle birlikte makine öğrenmesiyle çok rahat bir şekilde ayırabiliyor. Bunu daha da genişletebiliriz. İş hayatının birçok bölümünde insan emeğiyle ya da bir insanı eğiterek yaptığımız birçok işi yapay zekaya öğrettiğimiz zaman daha hızlı ve daha pratik bir şekilde çözümleyebiliyoruz. Ben bir eğitimde görmüştüm. Bir beyaz eşya firması alınan notları yapay zeka yardımıyla raporlar haline getirmiş. Yani nedir? Bir ürünün tamiri amacıyla evlere ya da iş yerlerine gidiyor. Orada ürünü alıyor ve teslim ederken de bir takım notlar alıyor. Bu notlardan yola çıkarak da arızaların hangi sebeple ortaya çıktığını buluyor. İşte burada arızaların hangi sebeple ortaya çıktığını bulurken o insanların daha önce aldığı notlar büyük bir önem taşıyor. Sadece şunu diyebiliriz. Daha önceden kaydedilmiş bilgilerin raporlanması, sonuç alınması ve tekrar tekrar yapılması konusunda biz yapay zekadan destek almış oluyoruz. Yapay zeka yöneliyor. Daha fazla aynı insanla daha fazla ürün üretmek istiyor çünkü. Ve aynı şekilde de yapay zeka işsizliği artırır gibi bir düşünce var ama biz tam bunun aksine verimliliği artırır ve üretimi artırır diye olan düşüncemizle aktarmak istiyoruz.